Evet Defne ile şimdi birlikte nereye gidiyoruz?
Ee, boyama almaya.
Boyama kitabı alacağız, kalemler alacağız değil mi?
Evet. Pardon. Bakma seti alabilir miyim?
<laughs> Biz buraya ne almaya geldik? Boyama kitabı alacağız. Makyaj seti almaya gelmedik Defne.
Ne alacağız?
Nerede kitaplarımız?
Anne dur sana güzel dile kuru mili.
Kim?
Kuru mili.
Aa evet bak bu güzel.
Evet. Aslında resmi yazıyor. Bir de deniz kızı var. Ha bu var. Anne.
Evet o da güzel. Bakalım içine.
Anne.
Ha.
Şimdi, şimdi sen, sen benim istediklerimi yap.
Tamam.
Şimdi burada bir şey. Bunu al. Bunu alalım.
Tamam. Ver bana onu. Neymiş bu?
Başka ne? Bunu alalım.
Kurumiyi aldık.
Al.
Ver bakayım. Ah düştü.
Benim sana.
Ver bakayım.
Bunu.
Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, lol bebek, Kuromi ve Mickey Mouse'u aldık.
El salı.
Elsa'yı aldık.
Sonra nerede? Nerede? Anne ben hiç bunu almadım.
Ne o?
Çok güzel, açalım mı?
Açalım bakalım içine. Aç bakayım. Aa bak bu çok güzel, evet.
Evet alalım.
Ver bakayım.
Hepsini alacağım. Hepsini.
Ha. Ne o?
Bir şey yok.
Ne gördüm bakalım.
Açalım bir.
Açalım bakalım.
Açalım bakalım.
İçindeki boyamalar Defne'nin yapabileceği boyamalar mı? Bence yapabilir.
Evet al bakalım.
Al bakalım, ver bakalım.
Bir sürü boyama aldık ya.
Evet, hepsinin çıkartmaları da varmış Defne bu boyaların.
Bu kadar yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Şimdi boyamalara girelim.
Şimdi kalemlere bakacağız.
Evet.
Bakalım kalemler neredeymiş?
Kalemler neredeymiş?
İşte kalemleri bulalım Defne. Boyama kalemleri nerede olabilir? Defneciğim buradan da boyama kalemlerini seçebilirsin. Kitaplarımızı aldık şimdi biz.
Anne şuna bak.
<laughs> Neymiş o?
Sen
Saçları var.
deniz kızılı da var.
Evet ama onlar boya kalemi değil Defne. Onlar yazı kalemi. Bize renkli kalemler lazım. Renkli kalem, evet. <laughs>
Bu renkli kalem.
Onlar neymiş?
Renkli kalem.
Getir bakayım. Aç bakayım ucunu. Nasıl bir kalemmiş o? Oradan aç. Oradan mı açılıyor? Ne o ya?
Mo, Monuma.
Boynuma buradan aç, buradan. Bak. Hmm. Tamam, kapat şimdi. Onunla değil, bununla kapat.
Arkasını da kapat. Defne bu ne? Bakar mısın şuna? Çok güzel bir kalem. <laughs>
Yumuşacık.
Evet, pufuduk pufuduk kalemler var burada. Al onu yerden. Tak onu.
Nerede yere?
Peki gel biz boya kalemi bulalım.
Bu da boya kalemmiş.
Bakayım. Boya kalemi değil Defne. Kalem kutusu galiba. Evet, unicorn kalem kutusu bu. Onlar da kalem kutusu. Bize ne lazım?
Kalem.
Boyama kalemi. Başka yere bakalım gel.
Anne burada da bir şeyler var.
Evet, orada da var. Arkasına bakalım.
Burada da buraya bakalım bir de.
Evet, burada da çok güzel kalemler var ama bunların hepsi düz kalem ya.
Bunlar ne?
Boyama kalemi değil. Renkli kalemler lazım. Acaba neredeler?
Dondurma kalemler.
<laughs> Kahretsin.
Yastık kalem anne.
Evet Defne, bize şimdi renkli kalem lazım. Yastık kalem onlar.
Evet açalım be.
Açmayalım. Başka kalemlere de bakalım. Defne.
Düğmesi yok mu?
Düğmesi yok onların. <laughs> Açma yerleri yok.
Anne. Ne bulacağım biliyor musun?
Ne bulacaksın Defne? Bize boya kalemi lazım. Kitaplarımızı aldık biz. Bakalım neymiş o? Bunlar ne Defne? Don.
Dondurma.
Dondurma bunlar. Renkli kalem mi hepsi? Eyvah, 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 eyvah. Topla hepsini hemen.
Açalım be. Aa boya.
Evet. Üzerinde zaten rengi gösteriyor. Yeşil.
Yeşili.
Yeşile yeşil. Şimdi onları içine koy Defne.
Ve pembe, pembeyi açalım.
Başka bakalım. Açma açma. Zaten pembe ise içi de pembedir onun.
Bilmem.
Bilmem mi?
Açılmıyor. Çok sıcak. Neden açılmıyor bu? Yani benim elim kayıyor ya.
<laughs> Terledin mi?
Terledim çünkü.
Cinayet.
Koktu. Koktu ne yapacağız?
Allah'ım.
Ne yap?
Çeşit çeşit arkadaşlar. Unicornlu, dondurmalı kalemler.
Anne gözlerini kapat. Gözlerini kapat anne.
Gözlerimi kapattım. Evet.
Açabilirsin.
Ne varmış burada? Hmm, boyama seti mi bunlar?
Anne.
Evet.
Ne oldu? Eyvah eyvah.
Anne sen düşürdün onu, bilerek yaptın ama.
Bilerek yapabilir. Niye yapayım Defne? Kazayla düştü o.
Bunlar ne?
Ne onlar?
Bunlar da kalem galiba. Bunlar da kalem olamasın.
Onlar kalem ama onlarla boyama yapamazsın Defne. Bize daha böyle güzel kalemler lazım.
Anne. Ruj kalem.
Ne?
Ruj kalem.
Oje kalem. Çok güzelmiş onlar da. Bakayım. Evet, sarı kalem.
Evet. Başka oje var mı? Başka da oje var. Şunu kaldı ya. E, bu da açmıyor. E,
Tamam, onu da yerine koyalım anneciğim. Ojeleri de koy yerine. Oje kalemlerin hepsini yerine koy.
aa patili, patili var. Bu e, saçlı olmaz.
Karışmış mı içine?
Evet.
Oje kalemlerin içine karışmış.
Yeşil. Sarı. E, yeşil. No.
Açılmadı. Hadi yeter artık, onları bırak Defne.
Şimdi
Hepsinde sim var ama içlerinde sim yok onların. Onun yerine koy Defne sen.
bir şey gördüm olma. Bunu istiyorum.
Ama başkaları da var. Onlara da bak istersen Defne. Güzel mi? Bunları boyar mıyız beraber?
Boyarız.
Bak burada bir sürü var Defne.
Hem de şuraya bak.
Evet. Ne, neyle boyuyorlarmış? Keçeliyle boyuyorlar bunları. Keçeli kalemle boyuyorlar. Bak sen buradan seç bir tane kızım.
Tamam.
Bunlardan birini.
Buna,
Onu mu istiyorsun? Onu mu boyayalım? Neler aldın? Göster bakayım Defneciğim bana şimdi.
bunu al. Şuraya boyama al.
Sulu boyama. Onunla keçeli boyayla boyarız. Kitabımızı var. Kalemlerine de bakalım. Evet.
Keşke bu cura alsaydım.
<laughs>
Çok da sevmedim ben.
Bir de pastel boya. Tamam. Bunları şimdi tutar mısın? Tamam anneciğim. Şöyle tut.